Allah size sağlık sıhhat versin.
Eyvallah, sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Mal, mülk, hayvan onlar da hani onlara da zarar ziyan gelmesin ama gelince onu bir şekilde e, yerine koyarız, telafi ederiz.
Eyvallah, yallah teşekkür ederim. Evet. Evet, evet. Evet. Evet.
Allah sağlık sıhhat versin.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
İnşallah çalışmaya devam. Kaç tane hayvanımız vardı toplamda?
Yallah, yallah, bu içeri خدام تکه. آره والله.
Bak Sayın Kaymakamım, valimiz
Eyvallah.
جلام گل جنی و evet.
geliyor. Ee, Tarım Bakanımız aradı.
Eyvallah, eyvallah.
Buradayız inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Eyvallah.
Vali Bey gelsin inşallah.
Gel خیر هاتن سر سر ما هاتن.
Hayvanımızı birazdan teslim edeceğiz.
Evet.
Allah sana sağlık sıhhat versin.
Eyvallah, sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Çocuklarına sağlık sıhhat versin.
جلام گل جنی. وی ما قلت ده انا همه زانه کیلو گل لو. از چیلی خودم آره والله گل ممنونم. وی مناسبه دورنوا. من چیله هبو از وی چیله جانا من وی چیله بو من چیله خو صبیزی دوتیا بردا چوانه حیوانان حتی مهاجی بود دو ساعت کنه آرای گوته چیلا تا پاقی ای پرچه تا نزا چه گیا خور بو زهر لمیش ببو از گلای بو چیله خو ازلمیش بو بو من چه <coughs> گلای ساج قایمه قایمه والی راضی ما بو من یاردم اینا نه بو من چیله کیلو اینا نه از گلای ممنونم ممنونم ان شاء الله خداش همیان راضی بیتن یه هاته و یه نه هاته از یه راضی ما از دولت خو گل راضی ما گلای ممنونم پی بو ما چیله هب گوله که اینا نه از گلای پی ممنونم خدا جه راضی بی قایمه قایمه والی بو ما اینا نه از گلای تشکر وام کرد.
Neyse köy programı yok. Selamünaleyküm.
Nesibe teyzemiz Sayın Valim ineği verdi.
Nasılsın teyze?
İyi.
Merhabalar. Ya şimdi Tarım Bakanımız çok selam söyledi. Biz o aradı beni. Dedi ki teyzemize dedi ineği ver, oradan da beni arayın dedi.
Allah خیر هاتنه.
Ama bakanımız yurt dışına gitti. Şimdi biz ineği vereceğiz de daha sonra seni aratacağız inşallah. Sana kaç şey vereceğiz? Aldın mı özellerden? Yüksekova'ya. İnek, manda, koyun.
Sayın Valim, de henüz sayısı belli olmamakla beraber beş yüz ila bin arasında da arılı kovan planlıyoruz.
Abi beş yüz ile bin arasında var.
Manda sayısını buraya fazla
Evet Sayın Valim.
Yani şimdi bir tane Yüksekova'ya manda vereceğiz.
yönlendirebilirsek Sayın Valim.
Evet efendim.
Bin tane arılı kovan Hakkari geneline dağıtacağız.
Evet.
İnşallah Yüksekova'da bin mandayı yakalayıp şurada mozzarella peyniri, Yüksekova'nın peynirinin adı neydi?
Çırık Bey.
Ne?
Çırık Bey.
Cırık peynirini inşallah profesyonel olarak ürettireceğiz inşallah.
Ben
Hakkari'nin genelinde bin tane keçi, yüz tane Yüksekova'ya manda vereceğiz. Yine bin tane arılı kovan vereceğiz. Ama bizim için en anlamlısı sana verdiğimiz bu e, inek ve yavrusu. Güle güle kullan.
Gel memnunum ki.
Ee, eyvallah.
Gel teşekkür ederim. Gel xeyr hatı ser serime ser çiğime.
İnşallah süt veriyordur bu.
Eyvallah.
Evet efendim. Tabii.
Her çele bu mu ino her gole ki az gel memnunum ki.
Şimdi
Gel keyfa mı hatiye.
Hakkari'de eyvallah.
Xuda razı inşallah.
Eyvallah, Allah razı olsun. Şimdi Yüksekova Hakkari'de tarım için, hayvancılık için en uygun yer.
Sağ olasın.
Biz burada e, mandacılığı geliştirmeye çalışıyoruz. E, hedefimiz bin mandaya ulaşmak. Şimdi altı yüzü geçti. E, tabii burada mozzarella peynir fabrikası, mandıralar, yine Hakkari'nin, e, Yüksekova'nın yöresel ne peyniriydi?
Çerek efendim, çerek.
Çerek peyniri şey de aldı. Çerek peyniri nedir? E, belge de aldı herhalde değil mi?
Evet.
Evet.
Coğrafi işaret belgesi. Bütün bunları geliştireceğiz. Tabii bir taraftan aspir bitkisini burada geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, inşallah her alanda Yüksekova her alanda gelişiyor.
Gel memnunum. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hayvancılıkta, tarımda, altyapıda, üst yapıda, sağlıkta daha güzel bir Yüksekova olacak.
Yallah xeyr gel memnunum.
Hayırlı olsun ineğin buzağı.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tarım Bakanımızın çok selamı var.
Sağ olasın. Yallah xeyr ser ser ser
Seni aradı. Biz de acele ettik aslında. Buradan canlı bağlantı yapacaktık. Ama yurt dışında olduğu için şey yapamayız ama Tarım Bakanımız döndükten sonra seni arayacak.
Sağ olasın. Sağ olasın.
İşte Yüksekova'da mandacılık. Hedefimiz mandacılığı burada e, geliştirmek. Vatandaşlarımıza hem gelir, istihdam sağlamak. Yine küçükbaş hayvancılık. Şemdinli'de e, arıcılığı destekliyoruz. Bine yakın arı kovanı vereceğiz. Derecik'te seracılığı destekliyoruz. otuz tane sera yaptık. Çukurca'da küçükbaş hayvan, keçi ve şey, e, sera artı zap markası geliştirdik. E, tahin e, üretiyoruz. Susamı geliştiriyoruz. Hakkari merkezde yine Yüksekova, e, Şemdinli, Derecik'te, Çukurca'da e, Hakkari'nin malum kilimi ünlü. Onu geliştirmek için projelerimiz var.
Fotoğraf mı video mu?